Bunu altını kalın kalın çiz- çizerek hocam, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Yani bunun net anlaşılması gerekiyor.
Doğru hastada doğru tekniği, doğru aletleri seçmek en önemlisi. Piezo cihazını kullanıyorum ama her hastada değil tabii ki de. E, piezo kullanıyorum diye e, sonuçlar mükemmel oluyor. E, piezo kullanmıyorum, kullanmayan doktorun sonuçları kötü oluyor diye bir algı var sanırım e, biraz da. Öyle bir şey yok tabii ki de.
Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Murat, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Bugün çok spesifik bir konu var hocam elimde.
Evet.
E, burun ameliyatı içerisinde çok ufak bir şey ama burun ameliyatının sanki totaliymiş gibi lanse edilen bir konu. Tahmin edin ne hocam? Piezo.
Piezo.
Evet hocam, piezo tekniği diye bir şey var yani. Böyle bir lafları dolanıyor hocam ortada. Bir piezo bir teknik midir değil midir, nedir yani piezo?
Piezo bir teknik değildir. Piezo bir alettir. Bir aletin özel ismidir. Nasıl aspirin, Selpak vesaire gibi artık dilimize yerleşmiş isimler varsa da piezo da bir özel isimdir. Bir alet ismidir.
Ürünün kendisini e, marka ismi olarak vermiş mi yani hocam?
Evet, kesinlikle. Pazarlayan iyi pazarlamış yani.
<laughs> Bir tek Türkiye'de mi bu kadar meşhur hocam bu piezo cihazı?
Yok hayır, zaten günümüzde kullanılıyor. Farklı bölümlerde de, farklı alanlarda da kullanılıyor.
Hı.
Ortopedi vesaire de kullanıyor yani.
E, sizin de çok hastanız gelip size sormuştur hocam. Siz piezo tekniği kullanıyor musunuz? Piezo kullanıyor musunuz vesaire diye. Bu çok
Evet, e, günümüzde e, son zamanlarda bu sorular e, tabii ki hastalarımızdan duyuyoruz. Hani piezo mu kullanıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz vesaire diye. Hani biz her türlü yöntemle e, yapıyoruz ameliyatlarımızı. Piezo'da kullanıyoruz, e, testerelerde kullanıyoruz. E, vakadan vakaya değişiyor.
ama bir avantajı da olması lazım ki yani bu kadar
Tabii ki. Yani bir avantajı da var, dezavantajları da var. Avantajı nedir? Yani e, kemiği görerek istediğin yerden kesiyorsun. Avantajı bu. E, dezavantajları da burnu çok geniş açıyorsun.
dezavantajı hocam.
Yani burnu her yerini e, kemiği görmek için dokuları kaldırıyorsun. Bu da iyileşmeyi olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Ödemlerin daha geç geçmesini e, sağlıyor. Daha geç iyileşiyor dokular.
Siz hocam peki siz kullanıyor musunuz piezo cihazını?
Evet, piezo cihazını kullanıyorum. Ama her hastada değil tabii ki de. Hastadan hastaya göre e, seçiyorum.
Neye göre değişiyor hocam? Hangi hasta uygun oluyor, hangi hasta uygun olmuyor ki?
E, mesela çok eğri burunlarda piezo e, aleti e, daha çok işe yarar. Ama e, çok eğrili olmayan burunlarda piezo e, kullanmıyorum.
Yani bu
Zaruri bir ihtiyaç olduğu zaman yani.
yani hocam mesela bazı insanların çok takıldığını görüyorum. Yani yorumlarda falan da piezo piezo.
Evet. İsmi güzel çünkü piezo.
Çok düştü yani benim gözümde piezo.
Piezo ultrasonik e, ses dalgalarının yayılarak e, kemiği e, kesen bir alet. Yani öyle e, mucizevi bir şey değil. E, sonuçta e, piezo kullanıyorum diye e, sonuçlar mükemmel oluyor. E, piezo kullanmıyorum, kullanmayan doktorun sonuçları kötü oluyor diye bir algı var sanırım e, biraz da. Öyle bir şey yok tabii ki de. Piezo sadece bir alettir. E, her doktorun elinde farklı çalışır. Kimi doktor kullanır, kimi doktor kullanmaz. Güçlendirilmiş bir teknolojik bir alettir ve şu an günümüzde çok daha başka aletler var. E, piezodan çok daha etkili. Bunlar e, da kullanmaktayız.
Hocam şu şundan kaynaklı. Şimdi siz dediniz kesiliyor dediniz ya, ben de reklamda şunu görmüştüm. İşte piezo ile ağrısız, işte daha az morluklu falan diye böyle bir e, böyle bir pazarlanıyor. Yani daha az morluk yaptı ve ağrıyı daha azalttığı söyleniyor yani. Böyle bir bilgi var mı elimizde?
Yani böyle bir şey yok. Ee, bu yanlış bir algı. Piezonun ağrıyı azaltan ya da ödemleri azaltıcı bir etkisi yok. Dediğim gibi sadece bir alet ve e, kemiği istediğin yerden görerek kesmeye yarıyor. Bu bir avantajdır ama dezavantajları da var. Isı yayıyor. Bu da bazen e, burundaki canlı dokulara zarar veriyor.
Hı. Kendimi çok kandırılmış hissettim hocam. Yani.
Yok yani çok kötü bir alet değil ama mucizevi bir alet de değil.
Yok hocam, böyle hep işte piezoyu görüyoruz ya, dediğim gibi hep böyle morluk, ödemle vesaire ilişkilendiriliyor. Bir teknik olarak satılıyor bize yani öyle pazar pazarlanıyor.
Evet. Yani bunu çok söyledik, söylüyoruz. E, piezo bir alettir. Piezo bir teknik değildir. Burun estetiğindeki teknikler bellidir. Açık tekniktir ya da kapalı teknik olmak üzere ikiye ayrılır. Piezo bir alettir.
Bunu altını kalın kalın çiz- çizerek hocam, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Yani bunun net anlaşılması gerekiyor. Hocam o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ya burada aletler vesaire piezoyu hastanın en son takılması gereken şey. Asıl hekimin tecrübesine güvenmesi.
Kesinlikle. Burada hasta piezo mu kullanıyorsunuz ya da açık mı yapıyorsunuz, kapalı mı yapıyorsunuzdan ziyade sonuçlara bakması lazım. Sonuç odaklı olması lazım. Yani bir doktorun sonuçlarını beğeniyorsa, kendisini yakın buluyorsa o doktor ameliyat olması lazım. Yani piezoymuş, klasik yöntemmiş, testereymiş. Bunların hepsi aletlerdir. Bu aletlerle nasıl sonuç alındığına bakılmalı.
Biz araştırma sürecinde çok detaylara boğuluyoruz. İşte piezo da o detaylardan bir tanesi.
Hı hı.
İşte teknik meselesi o detaylardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Ee, sanki ameliyatı biz yapıyormuş gibi.
Sanki, sanki aletler yapıyormuş gibi.
<laughs> Ya evet, yani çok fazla boğulduğumuz için hocam o noktalarda e, doğruyu görmekten artık şey yapıyoruz, kaçıyoruz.
Evet.
Yani hekimin aslında bence hocam burun ameliyatında benim gördüğüm, bu çok kişisel bir yorumum. Hekimin el yeteneği, böyle el tecrübesi böyle çok mühim.
Kesinlikle.
Bu kadar bu kadar tekniğe takılınca sanki onu da ıskalıyormuşuz gibi.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Yani doğru hastada doğru tekniği, doğru aletleri seçmek en önemlisi. Ee, bunu hasta doktoruna bırakmalı.
Evet hocam. Hocam e, benim piezoya ilişkin sormak istediklerim bu kadar. Sizin e, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı son olarak?
Ee, sonuç olarak e, piezo bir teknik değil, piezo bir alettir ve e, kullanılırken avantajları vardır, dezavantajları vardır. E, doğru hastada kullanmak gerekir. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyorum hocam. Ben hemen beğeni ve abone isteyeyim buraya kadar dinledilerse.
Evet.
E, beğenip abone olursa mutlu oluruz. Bunlarla ilgili daha fazla içerik de gelir rinoplasti ile ilgili.
Hı hı.
Akıl, akıllarına takılan bir şey varsa soru sorabilirler bize.
Evet.
Ben de sizi darlarım hocam. Cevap verince, ce- cevap verin.
<laughs> Büyük bir zevkle cevaplarız hastalarımıza.
Daha fazla şeyde iletişime geçebilirler daha fazla merak ettiği.
Yani videoda faydalanırlarsa beğensinler, tabii mecburiyetleri yok.
Evet.
Ee, ekstra sorular olursa da hani isterlerse başka e, Ameliyat başka doktorlarda olmuş olsun ya da benim olmayı planlayan fark etmez. Kafasındaki tüm soruları herkes sorabilir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Preview. Preview.